Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öykü Şahin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir önceki videoda anlattıklarımı desteklemesi ve size fikir vermesi açısından kendi pratiğimde bir dönem kullandığım ve faydasını gördüğüm olumlamaları paylaşmak istiyorum. Eğer geçen videoyu izlemediyseniz olumlamaların ne olduğunu, olumlama yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrenmek için lütfen önce o videoyu izleyip sonra bu videoya geri dönün, olur mu? O videoda da bahsettiğim gibi ve aslında her zaman söylediğim gibi herhangi bir konunun pratiğine yeni başladığımızda o konuda pratiğinin ilerlemiş olduğunu düşündüğümüz insanlardan ilham almak, onların yaptıklarını yapmaya çalışmak gayet normal. Fakat kendi pratiğimizde ilerledikçe işe muhakkak kendi yorumumuzu, kendi enerjimizi, kendi ruhumuzu katabilmeliyiz. Ve biliyorsunuz olumlamaların en önemli özelliği bize tatlı bir netlik ve kesinlik hissettirmeleri. Dolayısıyla bugün vereceğim örneklerde eğer sizin içinizde hiçbir yankı bulmayanlar, dilinize bir şekilde yakışmadığını düşündükleriniz varsa lütfen onların üzerinde istediğiniz gibi oynayıp istediğiniz gibi değiştirmek konusunda rahat olun. Hazırsanız başlayabiliriz. Başlamadan önce çok önemli bir noktayı hatırlatmadan geçmek istemiyorum. O da şu arkadaşlar, bunu bir önceki videonun sonlarında da belirtmiştim. Olumlama pratiğimizi yaparken tavrımız, ses tonumuz, kendimize güvenimiz, enerjimiz son derece önemli. Bunlarda yüksek bir frekans yakalamamız demek aslında olumladığımız şeyi hali hazırda hatta çoktan gerçekleşmiş gibi hissetmemiz demek. Biliyorsunuz isteğimiz henüz gerçekleşmeden onu çoktan gerçekleşmiş gibi hissetmek ve o yerden yaşamak manifest etmenin en kilit noktası. Evet, bu söylenildiği kadar basit değil çünkü bu kadar basit olsa zaten herkes o şekilde yapıyor ve hayalindeki hayatı manifest ederek yaşıyor olurdu. Bunun uzun yıllar süren bir farkındalık ve zihinden kalbe inme pratiği olduğundan sezgilerimizle ilgili iki videoluk seride çok ayrıntılı bir şekilde bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz o videoları da muhakkak izlemenizi öneririm. Olumlamalarımızı yaparken olumladığımız şeyi hali hazırda yaşıyormuşuz gibi görsellememiz ve hissetmemiz gerekiyor. Fakat dediğim gibi ilk başlarda böyle güçlü hissedemeseniz bile bunun pratikle gelişecek bir şey olduğunu kendinize sık sık hatırlatmayı alışkanlık haline getirin. Pratiğimize devam ettikçe sadece olumlama pratiğini de kastetmiyorum elbette. Hayata dair genel bir farkındalık pratiğimizden bahsediyorum. Kalbimiz yani kalp çakramız ve üçüncü gözümüz yani altıncı çakramız açılıp güçlerini birleştirecekler ve bu ikisinin güçlerini birleştirmeleri karşısında neler yaratabileceklerine İnanın inanamazsınız. Neler yaratabileceklerini tahayyül bile edemezsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim size fikir verebilecek ve birkaç konu başlığı altında toplayacağım olumlamalara. İlk konu başlığı öz sevgi ve özgüvenimize ilgili. Çünkü bu temel kuvvetli olmadan hayatımızda bir şey yaratabilmemiz mümkün değil biliyorsunuz. Burada öz sevgi ve özgüven deyince aklıma daha sağlıklı sınırlar çizmekle ilgili paylaştığım iki videoluk seri geldi yine. Onun linkini de buraya bırakacağım. Belki sonra onları da izlemek isteyebilirsiniz. Hayat, evren, Yaradan tarafından siz kendi inancınızı hangisini söylemeyi uygun görüyorsanız elbette derinden seviliyorum. Hayattaki bütün güzel deneyimlere açığım ve güzel olan her şeyi hak ediyorum. Enerjim hayatımda yaratmak istediğim her şeyin ya da her deneyimin kaynağıdır. Nasıl hissedeceğimi seçecek gücüm var ve bugün iyi hissetmeyi seçiyorum. Başkalarının benimle ilgili görüşlerinden özgürleşiyorum. Hak ettiğim hayatı evrenle beraber yaratıyorum. Hayatımın her alanındaki her şeyi her an değiştirebilecek gücüm var. İkinci konu başlığımızsa ilişkiler arkadaşlar. Elbette ilişkiler deyince birçoğumuzun aklına ilk gelen romantik ilişkiler oluyor. Fakat aslında hayatımızdaki her türlü ilişki için düşünebiliriz bunları. İlişkilerle ilgili olumlamaları yaparken 3 amaçtan söz edebiliriz. Birincisi hayatımıza böyle bir ilişkiyi çekmek olabilir, çağırmak olabilir. İkinci amacımız hali hazırdaki ilişkimizde ya da ilişkilerimizde eğer zorlanıyorsak onları daha iyi bir seviyeye taşımak olabilir. Üçüncü amacımız ise artık hayatımızdan çıkması gereken bir insanı gönül rahatlığıyla bırakabilmek ile ilgili olabilir. Yani belki artık size daha fazla hizmet etmediğini düşündüğünüz bir ilişkinin içindesiniz ve o ilişkiden huzurlu bir şekilde ayrılmak istiyorsunuz. Gelelim ilişki konusunda fikir verebileceğini düşündüğüm olumlamalara. Evren, hayat, Allah. Burada yine kendi inancınıza uygun bir seçim yapabilirsiniz. Beni gerçek aşkı bulmam için destekliyor. Sağlıklı ve gerçek bir ilişkiyi ya da aşkı hak ediyorum. Ben aradığım aşkın kendisi, kendi ruhumun eşiyim. İçinde bulunduğum ilişki her geçen gün daha iyiye gidiyor. Her geçen gün daha çok seviyor ve seviliyorum. Bu ilişkiyi artık evrene teslim ediyorum. Gevşiyorum, rahatlıyorum, bırakıyorum.
Her ikimiz de daha sağlıklı ve mutlu bir ilişkiyi hak ediyoruz. Karşımdaki insanın mutlu olmasından mutluluk duyuyorum gibi. Üçüncü konu başlığı ise parayla ilgili arkadaşlar. Parayla ilgili olumlamalarda da iki amacımız oluyor genelde. Bu amaçlarımızın ilki hayatımıza daha çok parayı ya da finansal kaynağı çekmekle ilgili, diğeri ise hayatımızda her alanda bir refah içerisinde yaşamayı manifest etmekle ilgili oluyor. Gelelim bunda da fikir verebilecek birkaç olumlamaya. Sınırsız bir refah içerisindeyim. Evren bana ihtiyacım olan her türlü desteği sağlıyor. Bana gelen sınırsız bolluk ve bereketi sonuna kadar hak ettiğimi her bir hücremde hissediyorum. Daha az çalışarak daha çok kazanıyorum. Burada bir parantez açmak istiyorum. Bu benim çok sık tekrar ettiğim bir olumlamaydı ve hala da öyle. Salt bu olumlamayı tekrar ettiğim için değil elbette, fakat öncelikle paranın enerjisiyle oynamayı pratik ede ede öğrendiğim için eskiye göre çok daha az çalışarak kat be kat fazla para kazanır oldum. Bunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Para hiçbir konuda düşünmem gereken bir ayrıntı değil. Zaten var. Fazlasıyla var. Her şeyim var. Hayatımda her şeyden fazlasıyla var. Dördüncü konu başlığımız ise iş hayatımızla, başarıyla ilgili olabilir genel olarak. Ve bu konu başlığında da amaçladığımız iki şey olabilir arkadaşlar. İlki, olumlamalarımızı bir işe başlamadan önce, bir projeye başlamadan önce yapıyor olabiliriz. İkincisi ise hali hazırdaki işimizi ya da projemizi ya da işte artık her neyse büyütmek istediğimiz onun için yapıyor olabiliriz. Neler olabilir fikir verebilecek olumlamalar? Hayat bana bu işte başarılı olmam için gerekli tüm kaynakları sağlıyor. Kendi başarı hikayemin kahramanıyım. Bu işe başlamak için gerekli cesaret, ilham ve enerjiyi içimde buluyorum. Dokunduğum her şeye ruhumu ve enerjimi katıyorum. Aşkla yaptığım işim benim hayal bile edemeyeceğim kadar büyüyüp güzelleşiyor. Yaptığım bütün işlerin arkasında tüm kalbimle duruyorum ve yaptığım her şeye değer katıyorum.
Aslında yaptığımız bütün olumlamaların arkasındaki en güçlü enerji minnettarlık enerjisi arkadaşlar. Hayata, Allah'a, evrene, ona teşekkür etme enerjisi. Yani teşekkür ettiğinizi bildiren olumlamalar da yazabilirsiniz. Hayatın bana verdiği bütün güzel zamanlar, insanlar, eşyalar ve sağlığım için teşekkür ediyorum. Bu hayatta aldığım her bir sağlıklı nefes için müteşekkirim gibi. Bugünlük de bu kadar. Umarım işinize yarayacak bir şeyler edinmişsinizdir bu videodan, verdiğim fikirlerden, olumlama örneklerinden arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izleyip dinlediğiniz için. Eğer ürettiğim içerikler hoşunuza gidiyorsa ve beni daha fazlası için desteklemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun, gönderilerime beğeni ve yorum bırakın ve içeriğimi sosyal medyada ya da faydalanabileceğinizi düşündüğünüz çevrenizdeki diğer insanlarla paylaşın. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.